Merhaba, ben Hatice Türk. Bursa Yıldırım Halk Eğitim Merkezi'nde Hızlandırılmış Eğitim Projesi'nde öğretmen olarak görev yapmaktayım. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle en çok 9 basamaklı sayıları okur ve yazar kazanımını işleyeceğiz. Şekli inceleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Bu şekil bir sayıyı ifade ediyor. Gelin bulalım. Birler basamağında kaç tane boncuk var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birler basamağında 8 tane boncuk var. Yani 8 tane 1 var. Onlar basamağında kaç tane boncuk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onlar basamağında 9 tane boncuk var. Yani 9 tane 10 var. Yüzler basamağında 1, 2, 3, 4. 4 tane boncuk var. Yani 4 tane 100 var. 400. Binler basamağında 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 boncuk var. Yani 6 tane bin var. 6000. 10 binler basamağında 2 tane boncuk var. Yani 2 tane 10.000 var. 20.000. 100 binler basamağında bir tane boncuk var. Yani bir tane 100.000 var. Basamak değerlerini topladığımda sayıyı bulmuş oluyorum. Toplayalım. Evet. 126.498. Sayımız bu. Tekrar edelim. 126.498. Basamak isimlerini hatırlayalım. Bu bizim sayımız. 9 basamaklı. Sayımızın en sağında yer alan 7 basamağının olduğu yer birler basamağı. 0 basamağının olduğu yer, bakın, onlar basamağı. 9 basamağının olduğu yer yüzler basamağı.
2 rakamının olduğu yer, oku takip edelim, binler basamağı. 9 rakamının olduğu yer 10 binler basamağı. 1 rakamının olduğu yer 100 binler basamağı. Buraya kadar daha önce öğrenmiştik. Yeni basamaklarımızı inceleyelim. 3 rakamının bulunduğu yer, oku takip edelim, milyonlar basamağı. 3 rakamının bulunduğu yer milyonlar basamağı. 2 rakamının bulunduğu yer, 2 rakamının bulunduğu yer 10 milyonlar basamağı. 8 rakamının bulunduğu yer 100 milyonlar basamağı. Tekrar ediyorum. 3 rakamının bulunduğu yer milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı, 100 milyonlar basamağı. Milyonlar ve okunuşlarına bakalım. Sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı. Bir rakamı ve yanında 6 tane sıfır var. Bu sayı 1 milyon diye okunur. 2 rakamımız var ve yanında 6 tane sıfır var. Bu sayı 2 milyon diye okunur. 3 milyon, 8 milyon, 9 milyon, 10 ve yanında 6 tane sıfır var. Bu sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamaklı. 10 milyon diye okunur. 11 milyon, 16 milyon, 25 milyon, 83 milyon. 83 milyon ne kadar büyük? Türkiye'nin nüfusu 83 milyondur. Yani Türkiye'de 83 milyon insan yaşar. Yeni sayımız 100 ve yanında 6 tane sıfır var. Bakın 6, 7, 8, 9 basamaklı bir sayı. Bu sayı nasıl okunur? Şöyle 100 milyon. Bakın 100 milyon.
670 milyon. 844 milyon. Tabloyu inceleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bakın bu üç basamağın olduğu yer birler bölüğü olarak isimlendirilir. Birler bölüğünde birler, onlar ve yüzler basamağı var. Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Bu üç basamağın bulunduğu yer binler bölüğüdür. Binler bölüğü. Binler bölüğünde binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı var. Milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, yüz milyonlar basamağı. Bu üç basamağın bulunduğu yer milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğünde milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar basamakları var. Biz sayıyı okurken her bölükten sonra o bölüğün ismini söyleriz. Ancak birler basamağını okuduğumuz zaman birler bölüğünden sonra bir demeyiz. Örnek verelim. Bakın birler basamağında 8, onlar basamağında 4, yüzler basamağında 5 olan bir sayı. Nasıl okuruz? 548. Sıradaki sayıyı okuyalım. Birler basamağında 0, onlar basamağında 9, yüzler basamağında 6, binler basamağında 3 var. Şimdi dikkat edin. 3690. 3690. Sıradaki sayıyı okuyalım. 80.127. 80.127. Sıradaki sayıyı okuyalım. 426.075. Bakın 426.075. Sıradaki sayıyı okuyalım. Milyonlar basamağında 7 var. Dikkat edin. 7 milyon 798 bin 400. 7 milyon 798 bin 400.
Sıradaki sayıyı okuyalım. 10 milyonlar basamağında 2, milyonlar basamağında 1 var. Dikkat edelim. 21 milyon 845 bin 263. 21 milyon 845 bin 263. Sıradaki sayı 100 milyonlar basamağında 9, 10 milyonlar basamağında 9, milyonlar basamağında 9 var. Dikkat edelim. 999 milyon 500 bin 932. 999 milyon 500 bin 932. 7 basamaklı sayıları yazalım. 7 basamaklı sayıları yazalım. 6 milyon 326 bin 871. 6 milyon 326 bin 871 nasıl yazılır? Siz de defterinize yazıp sonra burasıyla karşılaştırabilirsiniz. Evet, 6 milyon yazdım. 6 milyon yazdım. 326 bin yazdım. 871 sayım oluştu. 6 milyon 326 bin 871. Sizin kolay görmeniz ve okumanız için ben her 3 basamaktan sonra bir boşluk bıraktım. Sayıları birleşik de yazabilirsiniz. 8 milyon 142 bin 419 yazalım. 8 milyon 142 bin 419. Bakın yazdık. 8 milyon 142 bin 419. Devam ediyorum. Bu sayıyı nasıl yazıyorum? Bakın 1 milyon yazdım şimdi. 1 milyon 256 bin 256 bin 700. 1 milyon 256 bin 700. Peki bu sayıyı nasıl yazacağım?
Buradan okumaya başlıyorum. 3 milyon, 3 milyon, binler bölüğünde hiç sıfırdan başka bir rakam yok. O halde burayı okumadan birler bölüğüne geçiyorum. 3 milyon 449. Bakın 3 milyon 449. 8 basamaklı sayıları yazalım. 23 milyon. Milyon olduğunu nasıl anladım? Çünkü yanında 6 tane basamak var 23'ün. Bakın 23'ü okudum. Yanında 6 tane basamak var. O zaman milyon diyeceğim. 23 milyon 846 bin 335 yazalım. 23 milyon 846 bin 335. Sıradaki sayıya bakalım. 90 milyon. Milyon olduğunu nasıl anladım? Yine 90'dan sonra kaç tane basamak var diye baktım. 6 tane basamak var. O halde bu sayımız 90 milyon diye başlayan bir sayı. 90 milyon 4. Neden başka bir sayıyı okuyamadım? Çünkü binler bölüğünde sıfırdan başka bir rakam yok. Binler bölüğünü okumuyorum. Birler bölüğünde ise sadece birler basamağında bir rakamımız var. 90 milyon 4. Yazalım. 90 milyon 4. 16 milyon 800 bin. Birler bölüğünde herhangi bir sıfırdan farklı rakam olmadığı için birler bölüğünü okumuyorum. 16 milyon 800 bin. 16 milyon 800 bin. 56 milyon 1122. Bu sayıyı nasıl yazarız? 56 milyon 1122. 9 basamaklı sayıları yazalım. 312 milyon 444 bin 658. 312 milyon 444 bin 658. Sıradaki sayıya bakalım. 400 milyon. Neden milyon? 400'ün yanında 6 tane basamak var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. O halde bu sayı 400 milyon diye başlıyor. 400 milyon 750 bin 92. Yazalım. 400 milyon 750 bin 92. Sıradaki sayıya bakalım. 707 milyon 521 bin, birler basamağında sıfırdan farklı rakam yok. Birler basamağını okumuyorum. Bu kadar. 707 milyon 521 bin. Yazalım. 707 milyon 521 bin. 630 milyon 743. Nasıl yazılır? Bakalım. 630 milyon 743. Bakın binler bölüğünde herhangi bir sıfırdan başka rakam yani yok. Binler bölüğünü okumuyorum. Yok. 630 milyon 743. Dersimize katıldığın için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.